Merhabalar. Bu sene yine azıcık azıcık çiçek sirkeleri kurdum. Bunları paylaşmak istedim sizinle. Şöyle bu gördüğünüz akasya sirkem. Şöyle karıştıralım. Çiçek sirkelerini nasıl yapıyorum? Daha önceki videomda da anlatmıştım. Tekrar anlatayım. Önce çiçekleri topluyorum. Nazikçe yıkıyorum ve kurumaları için örtülere seriyorum. Tabii ayıklanacak kısımları varsa onları ayıklıyorum ve içme suyuyla birlikte şeker de ilave ederek bu şekilde kavanozlara koyuyorum. Mutlaka üstte boşluk bırakmaya dikkat ediyorum çünkü taşma olur. Her gün karıştırıyorum. Bitkiler önce şu şekilde üste çıkar. Sonra çöker. Çöktükten sonra zaten ana oluşumu başlayacaktır. Çöktükten sonra karıştırmayı bırakıyorum. Bu gördüğünüzde güzel renkli bir sirke. Ebegümeci çiçeklerinin sirkesi olacak. Çok güzel fermente oluyorlar hepsi. Gayet iyi durumdalar. Mis gibi de kokuyorlar. Evet. Bu da leylak. Bu gördüğünüzde adaçayı çiçekleri, birkaç da yaprağı var. Bunu da bu sene ilk defa deniyorum. Adaçayını denememiştim. Böyle çiçekli denk gelince adaçayı çiçeklerini de denemeye karar verdim. Hepsinin kokusu çok güzel. Fermentasyonları gayet iyi gidiyor. Şu an adaçayını açtım ve gerçekten yani bu mesafeden bile kokuyu alabiliyorum. Yoğun bir kokusu var. Sizler de çiçek sirkelerini mutlaka deneyin derim. Hem kokuları, aromaları çok güzel oluyor. Böyle çeşitli renkler de oluyor. Hoşuma gidiyor benim. Eminim sizler de deneseniz siz de bağımlısı olacaksınız. Yeni çiçeklerle tekrar gelirim. Hoşça kalın.